Merhaba, ismim Gülay. Ceylin Makbule Çetinkaya'nın annesiyim. Çektiği videoların YouTube'da paylaşılmasına izin veriyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yalnız Kitap isimli hikayeyi okumak istiyorum. Arkadaşlar, o zaman başlayalım. Yalnız Kitap. Kitapçının birinde eski ve büyük bir kitaplık varmış. Bu kitaplıkta birbirinden büyük ve kalın kitaplar varmış. Deri kaplı, muhteşem ciltli, heybetli kitaplarmış. Kendi aralarında konuşan kitaplar kimin daha değerli ve önemli olduğunu tartışıyorlarmış. Her kitap kendini öne çıkarıp yüzlerce sayfasının olduğunu, iki kat deri cilde sahip olduğunu, çok ağır ve gösterişli olduğunu anlatıyormuş. Tüm bu tartışmaların ve böbürlenmelerin ortasında <clears throat> yalnız ve garip bir kitap varmış. Tüm büyük kitapların arasında yalnız kalmış. İnce ve ciltsiz küçük bir kitapmış. Büyük kitapların yanında kendini daha da küçük hisseder, boynunu bükermiş. Müşteriler kitapçıya her gittiğinde büyük kitaplar biraz daha gösterişli durmaya çalışır ve kendilerini beğendirerek aldırmaya çabalarmış. O gün dükkana onlarca kişi gelmiş ama kimse kitap almamış. Sadece bakmışlar, incelemişler ve almadan gitmişler. Akşam üzeri artık kapanma saatine yakın içeri babasının elinden tutan bir kız çocuğu girmiş. Birkaç adım atmış ve kitap raflarının önünde durmuş. Durduğu yerden kitaplara bakmaya başlamış. Bizim kibirli ve gösterişli kitaplar hemen başlamışlar kendilerini göstermeye. Bu heybetli ve iri kitapların arasında yalnız ve garip kalan küçük kitap iyice sıkışmış. Küçük kız raflara yaklaşmış. Gözleriyle bir yere yoğunlaşmış ve elini uzatmış.
Tüm kitaplar heyecan içinde kendisinin alınacağını düşünürken küçük kız elini uzatmış ve bizim yalnız ve garip olan küçük kitabı almış. Kibirli ve heybetli kitaplar çok şaşırmış. Küçük kitap ise daha çok şaşırmış. Kendisinin seçildiğine inanamamış. Küçük kız kendini eline aldığında mutluluktan uçmaya başlamış. Küçük kız kitabı o kadar çok beğenmiş ki sıkı sıkı sarılmış. Babası da kızının beğendiği kitabı almış ve hep birlikte eve gitmişler. Küçük kız yalnız ve garip kitabı her gün okuyor, resimlerine bakıyor ve anladıklarını annesine, babasına ve arkadaşlarına anlatıyormuş. Bizim yalnız ve garip kitap artık arkadaşım kitap olmuş. Arkadaşım kitap ve küçük kız evlerindeki güzel kitaplıkta mutlu mutlu yaşamışlar. Arkadaşlar hikayemiz bu kadardı. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu çok büyük bir mutluluk olur. Ve arkadaşlar böyle e, etkinliklerin, hikayeleri seviyorsanız veya böyle ders içeriklerini seviyorsanız kanala abone de, abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, sizleri seviyorum.